Hep seni aradım, hep seni yandım. Ben de göremedim, yalan dünyada.
Neşet Ertaş hayranı Yukari, söyledi, Toyota Türkiye C E O'su sazıyla eşlik etti. Amerikalı bağlama sanatçısı Bob Bir, hayranı olduğu Neşet Ertaş adına düzenlenen festival için, on bir bin kilometre yol yaparak Kırşehir'e gelip, sazını çalıp Neşet Ertaş türkülerini söylemişti. Bu seferki Neşet Ertaş hayranı, Japonya'dan, Yukarı, Yukarı, sazını çaldı, türküsünü söyledi. Ah yalan dünyada diyerek seslendi. Ona Türkiye Toyota C E O'su, Ali Haydar Bozkurt eşlik etti.
Bilirim sevdim, kusurum yoktu. Sana karşı benim gayet yüreğim çoğdu. Beni kuruttu, üzüntüde yandı. Yaşları gözüne dolan dünyada, ah yanan dünyada, yanan dünyada, yarada yüzüne gülen dünyada, ah yanan dünyada, yanan dünyada, yarada yüzüne gülen dünyada.